Merhaba arkadaşlar, ben Zümer Damlar, Türkçe Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle materyaller ne demek, materyallerin eğitim öğretimdeki yeri, materyallerin önemini, materyallerin yapılışını, hazırlanışı ile ilgili bilgiler vereceğim. Materyal nedir? Materyallerin hedeflere ulaşmak için seçilip belirli ilkeler doğrultusunda düzenlenen içeriğin görsel ya da yazısal formlar olduklarını söyleyebiliriz. İletmek istediğimiz içeriği veya mesajı görsel, işitsel, yazısal ya da dokunsal formlarla taşıyan öğrenme ortamı unsurları olarak tanımlanabilir. Bir slide, tepegöz, film şeridi, tape, video veya CD gibi ürünler materyal olarak adlandırılabilir. Bir başka deyişle materyaller iletmek istediğimiz içeriği ya da mesajı görsel, işitsel, yazısal veya dokunsal olarak öğrenme ortamı unsurları olarak tanımlanabilir. Genel olarak materyaller bir işi yapmak veya anlatmak için kullanılan her türlü araç ve gereçtir. Görmüş olduğumuz bu araç gereçler hem görsel olarak hem de işitsel olarak veyahut fiziksel olarak dokunabildiğimiz, hissedebildiğimiz ürünler, resimlerle de gördüğümüz gibi her türlü ürünler materyal olarak adlandırılabilir. Eğitimde materyallerin yeri ve önemi. Materyallerin eğitim öğretim ortamındaki işlevleri. Materyaller bazı öğretim ortamlarında öğrenmeyi destekleyici amaçla kullanıldığı halde bazı ortamlarda ise tamamen öğretmen rolü üstlenerek içeriği doğrudan öğrencilere aktarmaktadır. Yani burada söylediğimiz gibi materyaller eğitim ve öğretime büyük bir rol model oynayan, büyük bir destekleyici önem arz eden araç ve gereçler olmanın yanında bir de öğretmenlere çok büyük bir yardımcı rol modeldirler. Yeri geldiğinde öğretmenlerin bile bazı alanlarda yerini tutabilmektedirler. Tabii materyallerin eğitimimize sağladığı bazı yararlarını okuyacağım. Bunlar öğrenmeyi kalıcı hale getirir, öğrencilerin ilgisini çeker, öğrenmeyi güçlendirir, anlamın gelişmesi ve anlatım kolaylığı sağlar, öğretimde zaman kazandırır, öğrenmede uyarıcı etki yapar, düşüncenin devamlılığını sağlar, öğretim süreçlerini güçlendirir ve etkin kılar, sözcük gelişiminin katkıda sağlar. Bunlar materyallerin eğitimimize sağladığı çok önemli yararlardır. Bir de materyal eksikliğinden dolayı çıkan bazı sorunlar vardır. Bunlar da öğrenme tam anlamıyla gerçekleşmez, bilinçsiz uygulamalar gerçekleşebilir bazen. Öğrenci dersi dikkati tam olarak vermez. Öğrencilerin kafasında tam anlamıyla yeri geldiğinde objeler oluşmaz. Bunlar materyallerin eksikliğinden doğan önemli sorunlar. Bunların giderilmesi gereken birkaç sorunlardan biri.
Okullarımızda kullanmış olduğumuz materyaller var. Bir de bunlar gerçek araçlar, modeller, numuneler, tahta, pano, kuklalar, sergiler, geziler, radyo, teyp, ses bandı, tepegöz, film şeridi, bilgisayar gibi ürünler okullarımızda kullandığımız materyaller arasında yer almaktadır. Tabii biz bunları kendi içerisinde sınıflandırıyoruz. Örneğin iki boyutlu görsel materyaller, üç boyutlu görsel materyaller, yazım ve gösterim tahtaları, yazı materyalleri olarak kendi içerisinde ayırmış durumdayız. İki boyutlu görsel materyallerin içerisinde resimler, grafikler, çizimler, çizelgeler, posterler, kavram haritaları, karikatürler var. Yani genel olarak baktığımızda tamamen görsel amaçla yapılan materyallerdir. Bir de üç boyutlu materyallerimiz, görsel materyallerimiz var. Bunlar gerçek nesneler, modeller, maketler, çoklu ortam takımları. Bu modeller, yani bu materyaller genel olarak hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz materyallerdir, araç ve gereçlerdir. Yazım ve gösterim tahtaları ise yazı tahtaları, elektronik beyaz tahtalar, bülten tahtaları, kumaş tahtalar, manyetik tahtalar, kağıt tahtalar olarak adlandırabiliriz. Bir de yazı materyalleri var. Bunlar da bildiğimiz gibi ders kitapları, sözlükler, ansiklopediler, dergiler, afişler, gazeteler yani genel olarak yazılı materyaller olarak adlandırılabilirler. Biz geçen dönem arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz bir materyal vardı. O materyali de burada sunmak istedim. Bir saat mekanizması yapmıştık. Bu oyun amaçlı yaptığımız bir materyaldi. Bu ise bir tahtaya veya duvara, duvar köşelerine veyahut panoya asabileceğimiz çok güzel bir saat mekanizmamız vardı. Bu saat mekanizmasının içerisine mesela çok önemli yazarlarımızın eserlerini yazabiliriz veyahut mevsimlerimizi yazabiliriz veyahut ders içerisinde önemli olan dil bilgisi kurallarını yazabiliriz. Bu amaçla yapmış olduğumuz bir materyaldi. Bu materyali hazırlarken özellikle zıt renkler kullanmaya dikkat ettik. Çünkü zıt renkler öğrencinin dikkatini daha çok çekiyor, algılamasını daha kolaylaştırıyor. Aynı şekilde bu saati uygularken bir de oyun üzerine yapmış olduğumuz bir materyal vardı. Burada da oyun düzeni olarak kullandığımız bir materyal var. Saat gerçekten pil taktığımızda çalışıyor bu arada. Bu açıdan da çok önemli bir nokta, yani çok güzel bir özelliği vardı saatin.
Kağıtların üzerine küçük bir mektup kartları yerleştirdik yani saatin üzerine. Bu kartların içerisine oyun düzenlemiştik. Sarı bir kutu var bardağın içerisinde. Orada sayılarımız var zaten. Öğrenciler bu sayıları seçip mesela 10'u ya da 9'u ya da 8'i seçip mesela o gün hangi dersi, hangi konuyu işliyorsak onunla ilgili oyunlar düzenliyorduk. Mesela ben Türkçe öğretmeniyim. Türkçe dersinde dil bilgisi kurallarından fiil kiplerini işleyeceğim. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi 12 tane kip ve fiiller var. Bu fiilleri ve kipleri örnekler vererek bu kartların içerisine yerleştirip örnekler verip ikiye katlayacağız tabii kağıtları. Hem örneği vereceğiz. Arkasına da hangi kip ve zamana ait olduğunu söyleyeceğiz. Öğrenci gelecek, bardaktan karttan bir kart seçecek. Mesela 12 çıktı. 12'nin içerisinde örneğin gelecek zaman olsun. Gelecek zamanın örnekleri olacak orada. Öğrenci gelecek, gidecek, yapacak gibi fiilleri okuyup hepimize mesela soracak. Biz öğrenciyi soracağız. Sence bu hangi zamana ait? Öğrenci de hem sınıf içerisinde etkinliğe katılmış olacak, hem diğer öğrenciler de bu katılım sayesinde daha aktif bir şekilde, daha iyi bir şekilde katılım sağlamış olacak. Bu oyun üzerine kurmuş olduğumuz bir materyaldi. Bu materyali de sınıf içerisinde asmayı düşündüğümüz bir materyal üründü. Bu tabii sadece Türkçe dersi için değil, birçok ders için de kullanılabilir. Matematik dersi için de kullanabiliriz. Sosyal bilgiler dersi için veyahut İngilizce dersi için de kullanabiliriz. Her ders adına kullanabileceğimiz güzel bir materyal olduğunu düşünüyorum. Hakeza bir de araştırmış olduğum birkaç tane daha materyal vardı. O materyalleri de sunmak isterim. Örneğin bulut var. Burada bulut ve yağmur tanecikleri var. Bu materyal de çok güzel. Ünlü ve ünsüz harfler yerleştirilmiş. Bir de ünlü harflerden yağan yağmurlarda ünlü harflerin olduğu tanecikler, yağmur tanecikleri, ünsüz harflerden de yağan ünsüz harfler tanecikleri var. Bu etkinliği şayet sınıfım olursa yapmak istediğim çok güzel bir materyal olduğunu düşünüyorum. Bunu kendi sınıfımda da uygulamayı düşünüyorum. Sınıf içerisinde asıp öğrenciye daha iyi bir şekilde algılamasını ve bilgiyi kalıcı hale getirmeyi amaçlayan bir materyal. Zaten bu tür materyaller bilgiyi kalıcı hale getirmekte. Bu da güzel bir etkinlik ve kartlar vardı. Bir tane daha etkinlik görmüştüm. Kartlar vardı. Bu kartların üzerinde noktalama işaretleri. Bunları da panolara veyahut duvar kenarlarına asabileceğimiz çok güzel bir materyal. Kartlar üzerinde hem görsel olarak işaretlenmiş hem de not verilmiş. Bu notlarda Hangi noktalama işareti ne gibi görevlere işe yaradığını söylüyor, konuşturuyor. Bunları da duvar kenarlarına asıp öğrenciye kalıcı bir şekilde öğrenmesini sağlayabiliriz. Materyallere genel olarak söyleyeceğim, yani kendi yorumumu yapacağım nokta şu olacak. Materyallerin hayatımıza kazandırdığı nokta şu şekilde. Öğrencilerde farklı duyu organlarının gelişmesini sağlıyor. Kiminde hem görsel hem işitsel, kimilerinde hem dokunsal hem işitsel. Bu alanda sadece tek bir alanda değil, birçok duyu organını aynı anda aktif hale getirmektedirler. Ders materyaller bir açıdan da derslerin artık monoton işlenmesinden ziyade daha çok eğlenceli, daha aktif, daha eğlenceli derslerin oluşmasını sağlıyor. Bu açıdan güzel bir özelliği var materyallerin. Yani derslerin monoton bir şekilde ilerlemesini engelliyor. Az önce dediğim gibi hem görsel ve işitsel araçların kalıcı öğrenmeyi sağlıyor. Bir başka şeye değinmek istersen bir de soyut bilgileri artık yavaş yavaş somutlaştırmaya çalışıyor. Mesela ben bu bilgileri anlatıyorum. Evet, öğrencinin zihninde bir şeyler oluşuyor ama bu bilgileri bir de somut hale, hele ki bizim yaş grubuna baktığımızda öğrencilerin en çok zorluk çektiği nokta şu: soyut bilgiyi somuta dönüştürme konusunda ya da somut bilgiyi soyuta dönüştürme konusunda sorunlar yaşıyor. Materyaller bu konuda öğrenciye çok iyi bir şekilde yardımcı oluyor. Burada gördüğümüz gibi ben öğrencilere mesela soyut bilgi verdim. Ünlü ve ünsüz harflerini anlattım. Öğrenci bunu soyut olarak evet idrak edebiliyor ama ben bu materyal sayesinde somutlaştırarak öğrencide bilgiyi daha kalıcı hale getirdim. Bir başka deyişle materyaller öğrencilere bilgilerinde hafızada kalıcılığı ve unutmamasını sağlıyor. Yani mesela ben bu materyali sınıfımda astığımda her defasında gördüğünde ve görecek ve yani gördüğü bilgiyi artık kalıcı hale gelecek ve unutulmaz hale gelecek. Bu materyallerin en güzel özelliklerinden biri tabii ki de. Materyaller hazırlanırken mutlaka yaşa uygun olması lazım. Yani bir ilkokul öğrencisine uygulayacağımız materyallerle bir ortaokul öğrencisi veya bir lise öğrencisine uygulayabileceğimiz materyaller hemen hemen aynı olmaz. Yani mesela bu materyali lisede yapmak biraz açıkçası bana mantıksız geliyor ama ilkokul veya yani ortaokulda uygularsak daha iyi olur. Bilgi zaten kalıcı hale gelmiş olur. Materyalleri bir de hazırlarken öğrenciyi sıkmamaya çalışmalıyız. Onları eğlendirmeye çalışmalıyız. Hakeza bizim yaptığımız materyal, yani ben ve arkadaşlarımızın yapmış olduğu o materyalde oyun mekanizması oluşturduk. Bu oyun sayesinde öğrenci derste sıkılmaz, bilgi daha kalıcı hale gelir. Hem eğlendirip hem de öğretmiş olduğumuz bir ders süreci gerçekleşmiş olur. Yani genel olarak baktığımızda zaten geçmiş derslere baktığımızda dersler genel olarak monoton şekilde ders kitabı, kara tahta gibi ürünlerle yapılıyordu ve öğrenciler sıkılıyor, algılamakta zorluk çekiliyor, soyut bilgileri somutlaştıramıyor bir türlü. Yani derste aktif bir katılım sağlamış olmuyor. Ama materyallerin bizlere sağladığı en büyük yarar da bu zaten. Bilgileri bize hem eğlendirerek, hem öğreterek, hem artık soyut bilgileri somutlaştırarak, hafızamızda kalıcı hale getirerek elde etmemizi sağlıyor. Bir de bunu yaparken birçok açıdan elde ediyor. Yani hem görsel, hem işitsel, hem dokunsal olarak elde etmemizi sağlıyor. Zaten geçmişte hani kara tahta olsun, ders kitapları olsun, geçmiş günümüzler böyleydi. Ama günümüz çağına baktığında teknoloji çağındayız ve teknoloji çağına baktığımızda mobil gelişim öğrenme daha etkin bir şekilde oluşmaktadır. Yani bu sayede hani günümüz çağına uygun aslında materyaller de hazırlamamız gerekiyor. Mesela yani geçmişte bazı kalıplar vardı. Artık o kalıpları yıkıp günümüz çağına daha uygun, daha modern, daha gelişmiş, bilgiyi kesin olarak algılayan bir öğrenci, yani bilgiyi daha iyi bir şekilde elde ettirebileceğimiz araç ve gereçler oluşturmamız gerekiyor. Böyle yani. Genel olarak baktığımızda materyaller şu şekilde: bir işi yapmak veya anlatmak için kullandığımız her türlü araç ve gerece, görsel olsun, işitsel olsun, dokunsal olsun, bu alanda oluşan her türlü araç ve gereçtir. Benim ders sunumum bu şekilde. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.